Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlığı elli yedi memur alım ilanı yayınladı. elli yedi memur için müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım yirmi üç, yirmi üç Ocak iki bin yirmi üçte müracaatlar başlıyor. altı Şubat'a kadar müracaatlar devam edecek. Peki e, kimler alınacak? Sermaye Piyasası Kurulu'nda Genel İdari Hizmetleri sınıfında bulunan on sekiz memur, on koruma ve güvenlik memuru, altı şoför, teknik hizmetler sınıfında bulunan bir tekniker, beş teknisyen ile yardımcı hizmetler sınıfında bulunan iki aşçı ve on beş hizmetli kadrosuna başarılı durumları dikkate alınarak yeter sayıda aday personel seçimi için giriş sınavı yapılacaktır arkadaşlar. Bakın bunda altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin A bendinde yer alan genel şartları taşımak gerekiyor öncelikle. bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi itibariyle memur, koruma ve güvenlik memuru, şoför, tekniker ve teknisyen için otuz beş yaşını, aşçı ve hizmetli için ise otuz yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Sağlıkla ilgili olarak görevini devamlı yapmaya engel bir hali bulunmamak, giriş işlemleri dolayısıyla gerçeğe aykırı bilgi ve belgeler vermemek, beyanda bulunmamak, diğer bir kuruluşa zorunlu hizmet yükümlülüğü bulunmamak veya bu yükümlülüğe ilişkin borcunu ödemeyi kabul etmiş olmak, Ö S Y M tarafından iki bin yirmi iki yılında B grubu kadroları için yapılan ve halen geçerli olan kamu personel seçme sınavına katılmış olmak ve aşağıdaki listede belirtilen şartları taşımak gerekiyor. Bakın beş memur diyor İstanbul için ön lisans mezunu olmak ve K P S S'den yetmiş almak gerekiyor. P doksan üç puanınızın yetmiş almanız gerekiyor ve özel şartlar var. Bakın bunları sizler okuyun. Büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, buradaki bölümlerden birinden mezun olmak gerekiyor ön lisans için. Yine bir memur Gaziantep için ön lisans mezunu olmak gerekiyor. K P S S'den yetmiş almak gerekiyor. Yine büro yönetimi ve bu benzer bölümlerden mezun olmak. on kişi İstanbul için lisans mezunu ve yetmiş K P S S şartı var. Yine Gaziantep için lisans mezunu bir kişi, Ankara için ön lisans mezunu bir kişi ve bunların hepsinde K P S S yetmiş ve üzeri olması şartı var arkadaşlar. Ve bir tekniker arkadaşlar İstanbul için ön lisans mezunu K P S S P doksan üç puanının yetmiş olması gerekiyor. Bilgisayar destekli tasarım ve animasyon, grafik tasarım programlarından veya denk bir YÖK tarafından kabul edilen bölümlerden mezun olmak gerekiyor. Teknisyen iki kişi Ankara için arkadaşlar orta öğretim, dengi, mesleki veya teknik eğitim mezunu olmak ve K P S S P doksan dört puanının altmış olması gerekiyor. Tesisat teknolojisi ve iklimlendirme veya ilgili diğer bölümlerden mezun olmak şartı var. İki teknisyen İstanbul için yine orta öğretim ve dengi mesleki veya teknik eğitimden mezun olmak, bilişim teknolojileri, bilgisayar veya ilgili diğer bölümlerden mezun olmak şartı var. P doksan dört puanında en az altmış ve üzeri olması gerekiyor. Teknisyen bir kişi İstanbul için orta öğretim dengi mesleki veya teknik eğitim bölümlerinden, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme veya ilgili diğer bölümlerden mezun olmak ve P doksan dört puanının altmış olması gerekiyor arkadaşlar. Koruma ve güvenlik görevlisi arkadaşlar on kişi. İstanbul için ön lisans mezunu. Üniversitelerin ön lisans programlarının herhangi birinden mezun olmak, son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına ve silahlı ibareli kimlik kartına sahip olmak, yine iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde yer alan şartları taşımak gerekiyor arkadaşlar. P doksan üç puanınızın altmış ve üzeri olması gerekiyor. on kişi alınacak arkadaşlar. Şoför beş kişi İstanbul için, yine bir kişi Gaziantep için şoför alımı var. Her ikisinde de B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak ve en az beş yıldır sahip olmak gerekiyor. K P S S P doksan üç ve P doksan dört puanlarından altmış ve üzeri almış olması gerekiyor. E, orta öğretim ve denge okul ya da ön lisans mezunu olma şartları var. Yine aşçı için iki Ankara'ya ön lisans mezunu aşçı programlarından mezun olmak ve K P S S P doksan üçten altmış almak zorunluluğu var. E, hizmetli dört kişi Ankara için ortaöğretim ve denge okul mezunu olmak, temizlik hizmetlerinde çalıştırılmak üzere ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak ve K P S S P doksan dörtten altmış puan ve üzeri almış olmak gerekiyor. İstanbul'da çalıştırılmak üzere on hizmetli personel alımı var. Ortaöğretim ve denge okul mezunu olmak, temizlik hizmetlerinde çalıştırılmak üzere ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olmak, P doksan dört altmış ve üzeri olması gerekiyor. on hizmetli İstanbul için, bir hizmetli de Gaziantep için alınacak arkadaşlar. Bununla ilgili olarak aday sayısı K P S S puanı en yüksek adaydan başlamak suretiyle yapılacak sıralama sonucunda belirlenecek olup son sıradaki adayla aynı puana sahip olan birden fazla adayın bulunması halinde bu adayların tümü sözlü sınava çağrılacaktır diyor.
Giriş sınav tarihi ve yeri arkadaşlar sözlü sınav olarak yapılacaktır giriş sınavı. Sınavın yapılacağı yer ve tarihler kurulun resmi internet sitesi üzerinden, yani w w w nokta s p k nokta gov nokta t r, bakın mavi olarak yazılmış ve kariyer kapısı işe alım, buradaki kariyer kapısı işe alım nokta cibiko nokta gov nokta t r adresi üzerinden ilan edilecektir. Adaylara ayrıca bir tebligat yapılmayacaktır. Peki başvurular nasıl olacak? yirmi üç Ocak iki bin yirmi üçte başlıyor. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında saat yirmi üç elli dokuza kadar E-Devlet üzerinden arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu, Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı üzerinden giriş yapılarak müracaatlar gerçekleştirilecektir. Ben e, açıklamalara bölümü atacağım, e, açıklamalara linki atacağım. Buradan e, diğer şartları her kadro için ayrı ayrı açıklamalar yazmış. Bakın, uygulamalı sınav e, şoförler için sadece yapılacaktır diyor. Bunları tek tek okuyarak şartlarınız tutuyor ise müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Ama takıldığınız herhangi bir şey var ise de bakın burada irtibat telefonları belirtilmiş Ankara ve İstanbul için sıfır üç yüz on iki iki yüz doksan iki doksan doksan, İstanbul temsilciliği de sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz dört elli beş çift sıfır. Daha detaylı ya da size takılan, kafanıza merak ettiğiniz konularla ilgili buradan da telefonlara ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Düşünen tüm arkadaşlarım için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Bu arada sayfamı beğenmeyi, abone olmayı bir nokta dahi olsa bizler için çok değerli arkadaşlar. Bu sayfayı devam ettirebilmemiz için bir yorum yapmanız bizim için çok önemli ve beğeni butonuna basmanız çok önemli. Emeğe saygı duyuyorum. Her şey gönlünüzce olsun.